Yani Ankara Sigorta eşittir bir babadır benim için. Çünkü babam da ben de gözlerimizi sigortacılığa bu şirketle açmışızdır. Onun için Ankara Sigorta'nın bizde yeri çok önemlidir. 1967 yılında babam Musa Çalışkan tarafından kuruldu ve 3 kuşaktır biz Ankara Sigorta'nın 54-55 yıldır hemen hemen acenteliğini yürütmekteyiz.
1988'de başladım. Bugüne kadar 33 senedir Ankara Sigorta'ya çalışıyorum. İlk çalıştığımda bu binada başladık. O zaman benim yazıhanem Karaköy'deydi. Her gün buraya geliyordum.
Bu nasıl bir tabir vereyim? Duvar gibi düşünün yani. Sırtımı yasladığım zaman yıkılmayacağını bilirsiniz. Ankara Sigorta benim için bir duvar aslında. Sırtımı yaslayıp rahat bir şekilde devam edebiliyorum yani.
Ben çocukken babamın çalıştığı bankaya gittiğim zaman bankanın girişlerinde renkli renkli Ankara Sigorta'nın reklam stikerleri vardı. Hep dikkatimi çekiyordu. Çocukluğumdan tanıştığım için hafızama yer edinmiş Ankara Sigorta.
Tabii Galata Han, tabii işte Ankara Han diye anılıyordu. Çok güzel günlerimiz oldu burada.
Şu binayı unutamıyorum. <laughs> Çünkü her geldiğimde burada 2 saat kalırdım. Herkesi tanıyorduk, herkese sohbet ediyorduk. Alttan üstten, çaycısından genel müdüre kadar dediğim gibi herkesi tanıdığımız için burası bir aileydi benim.
Eskiden bu aile gibiydik bizlerle sigorta şirketinde. Şu an çok o cümleyi kuramazlar mesela diğer firmalar için. Ama Ankara Sigorta için bu cümle bu dönemde de kurulur.